Doçent Doktor Bahri Ata var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zeynep Hanım, merhaba.
Merhabalar. Evet, e, şimdi Antalya'nın e, İtalyanların işgalinden kurtuluşu.
Zeynep Hanım, Birinci Dünya Savaşı sırasında yirmi altı Nisan bin dokuz yüz on beşte İtilaf Devletleri Londra'da gizli bir antlaşma yapıyorlar. Ve buna göre İtalya'ya ülkemizin batısını vaat ediyorlar. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddelerine dayanarak İtalyanlar yirmi sekiz Mart'ta bin dokuz yüz on dokuzda şehirdeki bir patlamayı bahane ederek şehirde asayişi sağlama bahanesiyle asker çıkarmaya başlıyorlar. on bir Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İtalyanlar Bodrum, Marmaris, Fethiye'yi işgal ettiler. Bu sırada Antalya Müftüsü Ahmet Hamdi Akseki'nin bir e, telgraf yayınladığını görüyoruz ve işgali protesto ediyor.
Hı hı, evet.
İtalyanlar e, Antalyalılara sempatik görünmek için İskele ve şehir merkezi arasında bir yol yapmaya girişiyorlar hemen. Köylünün tarlalarını sürmelerine yardımcı olmak için de üç dört sabanlı traktörler getiriyorlar İtalya'dan Antalya'ya.
Hmm.
Bu arada İtalyanlar yalnız çıkmıyor. Yanlarında ar- İtalyan arkeologlar da var. Ve arkeologlar Antalya'daki tarihi eserleri toplamaya çalışıyorlar. Tabii bunu gören tarih bilinci olan bir lise tarihi öğretmeni var. E, rahmetli Süleyman Fikri Erten Bey hemen müdahale ediyor. Kendisi Tekeli Mehmet Paşa Camii'nin yanında bir yapıyı müzeye dönüştürüyor. Böylece İtalyan arkeologların e, eserlerimizi e, İtalya'ya göndermelerini engelliyor.
Engelliyor bu şekilde, madem topladınız gelin burada sergileyin diye e, dolaylı yolla güzel bir düşünce, evet.
Evet. Evet, evet. Evet. Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Samsun'a çıkınca gizli bir e, telgrafla e, her tarafa ulusal örgütlerin kurulması emrini veriyor. Antalya'da da Müdafaa Hukuk Cemiyeti kuruluyor. Üyeleri arasında Yusuf Talat, İbrişim Mustafa, Giritli Mehmet Remzi, Tosun Hakkı, Karakaş Hüsnü, Avukat Ahmet Tevfik'in görüyoruz. Biliyorsunuz bu Müdafaa Hukuk Cemiyetleri Sivas Kongresi ile birleştirilmiştir. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti olmuştur. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk Müdafaa Hukuk Cemiyetlerine gönderdiği bir yazıda diyor ki Maraşların acılarını hafifletmek için onlara yardım edin diyor. Ve biz bakıyoruz Antalyalılar da Zeynep Hanım sekiz ve otuz bir Ocak bin dokuz yüz yirmide e, telegraflarla Kilis ve Maraş'taki Türk ulusuna yapılan zulümleri protesto ediyorlar.
Hı hı.
Ve buralara maddi yardımlar gönderiyorlar. Örneğin e, Antalya halkı tarafından toplanan iki yüz bin lira Elbistan'a gönderiliyor. Bu arada Antalyalıların en çok yardım ettiği tabii Nazillilerdir ve Nazilli cephesine çok büyük para yardımı yapılıyor.
Hı hı.
İtalya'da e, kabine değişikliği olduğunda Zeynep Hanım, yeni kabine İngiltere ile anlaşamıyor ve e, tabii İngiltere e, bu bölgeleri Yunan, Yunan, Yunanistan'a vermek istiyor. Bunun üzerine İtalya milli mücadele desteklemeye başlıyor ve Demirci Mehmet Efe'ye silah ve cephane yardımı yapıyorlar. İta- şeye, e, Antalya'ya e, bir Mart'ta Refet Bele'nin gelişi çok önemlidir. Refet Bele e, belediye binasının önünde bir konuşma yapıyor ve konuşmada şöyle diyor. Diyor ki boynumuz ecnebi zinciri altında bile olsa koparıp atacağız. Bu tabii bu konuşma halk üzerinde çok etkili oluyor. Antalya'daki kadınlar da boş durmuyorlar. E, Müdafaa Hukuk Kadınlar Cemiyeti'ni kuruyorlar. E, bu arada e, biliyorsunuz İzmir işgal ediliyor ve oradan kaçan e, Hay, e, Haydar Rüştü Bey gazeteci Antalya'ya geliyor ve yaklaşık iki yıl Antalya'da çıkartıyor gazetesini. Antalya'da Anadolu diye bir gazete çıkartıyor ve e, Türk'ün haklı davasını duyuruyor.
Şimdi hareketlendirilmesi söz konusu.
Evet. Evet.
Evet.
Şimdi e, Zeynep Hanım bir de e, Antalya Anadolu'daki bu mücadelenin Avrupa'ya açılan bir kapısı görünümünde. Örneğin e, Bekir Sami Bey ve heyeti Antalya'dan bir İtalyan gemisine binerek İtalya'ya gidiyorlar ve orada bir takım e, diplomatik ilişkiler kuruyorlar e, Avrupalı devletlerle. İtalyanlar e, beş Temmuz bin dokuz yüz yirmi birde Antalya'dan çekilmişlerdir. Şimdi ben e, vaktimiz varsa e, ben Büyük Atatürk'ün Antalya gezilerinden de bahsetmek istiyorum.
Var, var. Hı hı.
Atatürk Antalya'ya üç kez gelmiş. altı Mart bin dokuz yüz otuzda, on Şubat bin dokuz yüz otuz birde ve on sekiz Şubat bin dokuz yüz otuz beşte. Şimdi altı Mart gezisinde şunları söylüyor. Gençlerle bir sohbet yapıyor.
Hı.
Biliyorsunuz on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı yaşadık, kutladık.
Da, evet. Yeni kutladık, evet, andık.
Şimdi bakın gençlere ne diyor Atatürk orada? Bütün dertlerin ve ihtiyaçların giderilmesi her şeyden evvel bilgili, geniş düşünceli, azim, ferakat ve ihtisas sahibi adam meselesidir. Sonra da zaman ve imkan meselesidir. İleri milletler düzeyine erişmek işi bir yılda, beş yılda, hatta bir kuşakta tamamlamak da imkansızdır. Biz şimdi o yol üzerindeyiz. Kafileyi hedefe doğru yürütmek için insan gücünün üstünde gayret sarf ediyoruz. Bakın Atatürk bunun beş yılda, on yılda olmayacağını kabul ediyor. Yani bu uzun süreçli bir iştir diyor.
E tabii, tabii ki. Evet.
Büyük Atatürk dokuz Mart'ta kadar kalıyor Antalya'da ve Antalya Müzesi'ni geziyor. Aspendos'a gidiyor. Eskiden Belkıs Harabeleri denir.
Hı hı.
Bakın kim gezdiriyor biliyor musunuz? Süleyman Fikri Ertem Bey. Yani o müzeyi kuran ve ismi Antalya tarihiyle birlikte yaşayan büyük tarih öğretmeni, lise tarih öğretmeni.
Aa, evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bakın Zeynep Hanım, eskiden böyle öğretmenlerimiz vardı lisede çalışanlar.
Hı hı.
Yani böyle kendini çalıştığı ile adamış.
Evet.
Örneğin bakın Zekai Konrapa Bolu tarihini yazıyor. Çağatay Uluçay Manisa tarihini yazıyor. İsmail Hakkı Uzunçarşı Balıkesir tarihini yazıyor. Bakın bunlar üniversite hocası falan değil. Bunlar lise öğretmeni.
Ama yüreklerini koymuşlar.
Evet, evet.
Hakikaten yürek dediğiniz işte burada göz, gö- görünüyor.
İşte bu. Yani Süleyman Fikri Ertem Bey de Antalya'ya yüreğini koymuş ve Büyük Atatürk'e gezdiriyor.
Hı hı.
Bakın Büyük Atatürk ona ne diyor? Tabii onun şahsında Antalya'daki yöneticilere.
Hı hı.
Aspendos Tiyatrosu'nu restore ediniz. Ama kapısına kilit vurmayınız. Burada temsiller veriniz, güreşler düzenleyiniz.
Evet.
Bakın görüyorsunuz.
Ya.
Yani Büyük Atatürk bunu vasiyet etmiş. Biliyorsunuz yirmi üç Nisan'ı da e, T R T Aspendos Tiyatrosu'nda kutladı. Çok sevindik, mutlu olduk.
Hı hı.
Atatürk'ün e, dediği gibi yapılıyor yani. Çok hoş. Şimdi Büyük Atatürk bu son gelişinde Alanya iskelesine yanaşıyor gemiyle. Ee, diyorlar ki iskeleden çarşıya yol yok. Atın üstünde gideceksiniz. Çok kızıyor yöneticilere. Ya yıl bin dokuz yüz otuz beş, siz hala diyor bu yolu yapmadınız mı diyor. Çok kızıyor yöneticilere. Ve tekrar Antalya'ya gidiyor ve oradan e, otomobillerle. Şimdi e, Atatürk'ün Çankaya'da bir üniversitesi var. Yani her akşam oraya profesörler davet ediyor. Yani Atatürk hem kendi beynini koyuyor hem de etrafındaki bilim adamlarının çabaları var. Onların fikirlerini alıyor.
Onların da tabii ki tabii,
Danışıyor. İbrahim Alaaddin Gövsay'ı var biliyorsunuz. Yurt dışında tahsil görmüş. Jean-Jacques Rousseau Enstitüsü'nde okumuş ve soruyor ona psikoloji hakkında ne düşünüyorsun? Sence psikoloji nedir? Yani Atatürk çevresindeki bilim adamlarından yararlanmayı bilen de bir insan.
evet. E, onlara göre yani bilimsel düşünen, bilimsel düşünen ama buna da ruh katan.
Evet. Evet. Tabii, tabii.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı tanıdığınız için.